Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Musahabe altı. Rabbimiz kendi üzerine şu rahmeti yazdı. İçinizden kim bilmeyerek bir fenalık yapıp da sonra arkasından tevbe etmiş de düzelmiş ise şüphesiz O Allah Gafur Rahim'dir. Kur'an En'am Suresi on iki. İnsan cehaleti sebebiyle günah işlemiştir. Sonra fenalıktan tevbe ve muamelatını ıslah etmiştir. İşte bu gibiler hakkında Allah Gafurur Rahim'dir ve bu gibiler için affını farz kılmıştır. Hadis-i şerifte de günahlarından halis olarak tevbe eden kişi hiç günah işlememiş gibidir buyurulmuştur. Bir insan halis tevbe ederse hiç günah işlememiş gibi temizlenir. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu karşılığını görür, kim de zerre miktarı şer işlemiş ise onu karşılığını görür. Kur'an Zilzal Suresi yedi sekiz. Şu halde daire-i itaatte bulunarak kendini Cenab-ı Hakk'a sevdirmeli, necat bundadır. Hak Teâlâ Hazretleri ancak tövbe edip inanarak erdemli işler yapanın durumu başkadır. Allah böylelerinin kötü hallerini iyiye çevirecektir. Allah çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Ayet-i celilesinde önce tevbeyi beyan buyurmuştur. İman ve amelin makbul ve tam olması için evvela tevbe lazım gelir. Seyyiatın hasenata tebeddül etmesi hakkında bu ayet-i celile tefsirinde beyan buyurulmuştur ki, mesela yüz seyyiye işleyen bir kimse sıdk ve ihlas ile tevbe eder, ameli salih işlerse yüz hasene sevabı verilir. Hatta bir kimse rüyasında alemi ahirette günahlarından hesaba çekildiğini görmüş. Günahı sairelerini söylemiş, kebiresini inkar etmiş, sairelerine mukabil hasene verildiğini görünce, kebirelerinin de olduğunu söyleyerek onun da mukabilinde ecrini istemiş. Gözyaşı. Hak yolcularının Cenab-ı Allah'a yaklaşabilmeleri için yegane sığınak gözyaşıdır. Çünkü gözyaşı için tehassür ifadesi ve gözün niyazıdır. Gözyaşı nedamet manasını taşır, Allah'a bir nevi tevbedir. Gözyaşı aşkın deruni hislerini coşturan kelimesiz ve sadasız lisanıdır. Gözyaşı arifin kalbinin tercümanıdır. Gözyaşı marifet için Allah'ın kullarından istediği istirhamıdır. Gözyaşı Hakk'ın rahmetini tahrik ve merhametini celbeder.
Gözyaşı, günahkarın sıdk ve ihlas ile Rablerine eyledikleri ubudiyet incisinin daneleridir. Gözyaşı, yokluğa erenlerin saadet sermayeleridir. Gözyaşı, Allah için öyle bir sermaye-i sadeftir ki, rahmet, merhamet ve marifet habbelerini içinde taşıyan seyyidül istiğfar ve tevbe-i nasuhtur. Gözyaşı günahların gufranıdır. Gözyaşı muhlisin habbe-i ihlasıdır. Gözyaşı asinin kurtuluş ipidir. Gözyaşı hulasa vuslata erenlerin yegane istinadgâhıdır.